Sıradaki dersimiz Error Handling dersi arkadaşlar. Bunun için de Error Handling olarak bir klasör oluşturdum. Ve main go dosyam yine içerisinde hazır olarak bulunuyor. Bunun için bir tanım yapmaya çalışalım. Ee, bir kere konumuzun başlığı şöyle Error Handling. Onu bir yazalım. Ardından Go'da diğer dillerdeki gibi exception yapısı kullanılmıyor arkadaşlar. Hatta direkt kullanılmaz diyelim. Ee, bunun yerine fonksiyonlarla hata döndürülür. Ee, fonksiyonlarla fonksiyonlar ya da diyelim hata döndürür. Hatta ilk dersimizde de ufak bir bahsetmiştik diye hatırlıyorum. Bölme işlemi hatası. Yine burada da aynı e, işlemi yapıyor olalım. Yani bir tane bölme işlemi yapan bir fonksiyon oluşturalım. Şöyle altta function divide diyorum. Bölme yapacak. Ee, A virgül B diyelim ve float ikisi de altmış dört tipinde olsun. Bunun geriye dönüş değeri de bir float altmış dört olsun. Bir de error yani hata dönecek anlamına geliyor. Ee, şöyle içerisine girelim. Diyelim if ile B eşit eşit sıfırsa, yani A'yı B'ye böldüreceğiz arkadaşlar burada. Eğer ki B sıfırsa A B'ye bölünmez. Dolayısıyla hata oluşmuş olur. Return diyorum. Ee, birinci değerime sıfır diyorum. Float altmış dört beklediği için sıfır ilk değerim, sonucum. Ve ardından bir hata oluşturmak istersek biz bir yani eskiden diğer dillerde işte exception fırlatmak istersek ya da burada da yine eğer ki hata fırlatmak istiyorsak o zaman da errors diye bir paketimiz var. Bu paketi kullanıyoruz. Nokta new diyoruz. N'si büyük, N de büyük olacak şekilde içerisinde de mesajımızın ne olmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Ee, sıfıra bölme hatası diyelim. Sıfıra bölme hatası. Şöyle ya da böyle kalsın. Sıfıra bölme hatası diye verdik. Eğer ki B sıfır değil ise return etsin. Birinci return edecekse sonuç olacaktı bizim için. O yüzden A bölü B. A'yı B'ye bölsün ve nil cevabını geri dönsün. Yani eğer ki bölme işlemi başarılıysa hata zaten dönmemiş olacak. O yüzden nil yani boş. Diğer dillerde null olarak geçebilir. Ee, bunu da hatırlatmış ufaktan olmuş olalım. Şimdi bu hatayı görmek için bir e, fonksiyon yazalım istiyorum. Şöyle ekranı ikiye böleceğim. Sağ tarafta şöyle divide bölümü sadece kalsın. Şöyle bir tık küçültsek sanki daha iyi olacak. Evet. Bir de şurayı kapatırsam Biraz daha iyi göreceğiz. <clears throat> Şimdi gelelim main kısmımıza. Ben diyorum result. Result demek sonuç demek. Ve virgül E R R. Genelde bunu E R R, error anlamında kullanıldığını göreceksiniz. Değişkenlerimi tanımlıyorum. Ardından diyorum ki git bana bölme işlemi yap. Bölme işlemini on virgül iki. on ve iki değerini yolluyorum. Bu on ve iki değerinin artık benim için ne olmasını bekliyorum. Gidecek sıfır eşit mi B? Yani iki yolladığım için hayır. Onu ikiye bölüp sonucunu vermesini ve error kısmının da boş olarak gelmesini bekliyoruz. Burada genel olarak kontrol ederken şöyle diyoruz. If diyoruz error'umuz eğer eşit değil nil'e. Çünkü hani biliyorsunuz eğer sağlıklı bir cevap alırsak error kısmı, bakın ikinci cevap. Şurada da göreceğiniz ikinci cevap nil geliyor. O yüzden ben burada diyorum ki error'da, yani ikinci kısımda nil mi değil mi? Eğer nil'de ise bir hata olduğu anlamına gelir. F M T nokta println ile beraber diyelim ki hata oluştu. Hatanın sebebini şöyle E R R'yi doğrudan bastırarak görmeye çalışalım. Eğer ki else durumunda, yani nil değil, nilse, yani boşsa, hata varsa o zaman da sonucu verelim. F M T println ile e, result ya da şöyle diyelim. Sonuç deyip şöyle iki nokta üst üste diyelim ve result'ı burada verelim. <clears throat> Gireceğimiz klasör error handling klasörüne girdim. Go run main nokta go dosyasını çalıştırdım. Ve sonuç beş değerini aldık. on bölü iki beş sonucunu almış olduk. Şimdi gelelim bir tane daha deneyelim. Farklı bir şey olsun bu da bu sefer. Birinciyi blank e, null olarak atıyorum. Yani kullanmayacağız çünkü bunu. E, o yüzden böyle bırakıyorum. İkinci error E R R iki diyorum bu sefer. Çünkü aynı değişken olmaması adına. Ve daha sonra yine divide'ı çağırıyorum. Ve diyorum ki işte yirmiyi bana sıfıra böl. Çünkü sıfıra böldüğünde ne yapacak? Hata alacak. Ve if'le diyorum ki bu E R R iki eşit değil nil'e, yani boş değil ise, pardon, boş değil ise burada bir e, hataya basmasını isteyelim. F M T nokta print ln ile hata oluştu ve E R R ikiyi bas. Çünkü zaten sıfır olduğu için hata olacak. Else durumunu yazmıyorum. Yoksa else durumunda yazardık tabii ki. Böyle bir daha çalıştırıyorum. Bakın hata oluştu. Sıfıra bölme hatası şeklinde şuradaki hatayı bizim için e, vermiş oldu. Şimdi burada divide üzerinden yürüdük. Bir de e, get user olarak bir fonksiyon oluşturalım. Bu get user'ın da hani daha önce yapmadığımız bir örnek olduğu için hani farklı bir örnek olsun. En azından e, öyle bir elimizde bulunsun.
Ve burada bir map kullanarak yapabiliriz. Şimdi burada biz bir I D gönderelim. I D'miz integer türünde olsun. User'ın I D'sini. Ve burası bize geri dönerken string olarak bir e, cevap ya da error dönsün. E, dedik ki map tutalım. Şöyle users olarak bir map oluşturuyorum. Map diyorum. Ardından map'imin türünü veriyordum. Ee, daha doğrusu map'imin key tarafının türünü veriyorum. Integer türünde key olacak ve string olarak da bunun value'su olacak diyorum. Sonra süslü parantezlerimi açıyorum yanında ve alta geliyorum, bir diyorum. Burası key tarafı, integer. Buraya diyorum ki Sercan. Sonrasında bir virgül koyuyorum. iki diyorum. Ee, Tuğçe. üç diyorum. Pardon. Ve Ali. üç tane değer veriyorum. Bakın, daha önce söylemişim, şuraya bir virgül koymayı unutmuyoruz. Yoksa maalesef hata alırsınız. Ee, ardından alt satıra iniyorum. Diyorum ki ad virgül exist. Bu exist'in var mı yok mu anlamına gelen bir kullanımı vardır arkadaşlar. Bu users map'inin içerisinde e, şöyle köşeli parantezlerimle beraber gelen I D bu users map'inin içerisinde var mı? Şöyle kullanıyorum. Şayet yoksa, yani ünlemle beraber exist diyeceğim. <clears throat> Şurayı da bir boşlukta bırakalım. Ee, ben şuraya bakın, köşeli parantezler koymuşum. Şöyle olacaktı. Hatayı bir düzeltelim önce. Burada da T fazla. Şunları bir düzelttim. Bakın, buradaki parantezleri kaldırdım. Şurada ikinci string'de e, parantezim vardı. Key bölümünden sonrasında yoktu. Neyse. Exist eğer ki boş değilse, yani başında bir ünlemim var. Burada bir hata üretelim. Return diyelim. Normalde e, bir neymiş, cevap dönerken string dönecekmişiz. İlki başarılı olduğu durumda döneceğim cevaptı. Boş olarak dönüyorum. İkincisi ise hata üreteceğim kısım. Burada da hatayı şöyle üretelim. F M T nokta Errorf diyorum. E, kullanıcı bulunamadı diyorum ve I D'si işte yüzde D, e, integer olacağından dolayı D dedim ve I D değerini verdim. Yani burada bulunamadığı takdirde kullanıcı bulunamadı ve I D değerini geriye dönmesini bekliyor olacağız. Bu hata üretmenin bir diğer yöntemi. Yani biz az önce bir hata üretmiştik biliyorsunuz. Errors new ile. İster böyle üretebilirsiniz, yani error new diyebilirsiniz. İsterseniz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. İkisi de hata üretmenin yoludur. Eğer ki bulduysa, yani bir hata yoksa, tabi burada bir parantezimize kalsın. Name ile nil'i geri dönüyoruz. Yani bulduğun adı geri dön ve e, hata kısmını da boş olarak geriye dön demiş oluyoruz. Şimdi burada da main'de gelelim. Bir e, bunu kullanarak ilerletelim.
Şimdi user diye bir değişken oluşturabilirim. Fakat user bir diyeceğim bunu. Çünkü burada bilerek bir diyorum ki şuradaki e, users'la falan kafanız hiç karışmasın. Yani bununla bir alakalı değil. Buraya Ahmet, Mehmet hangi değişken adını vermek istersek onu verebiliriz. O yüzden buna geldim, dedim ki user bir. Virgül E R R diyeceğim. Fakat e, <clears throat> E R R'm yukarıdakiyle çakışabilir mi? Ondan bir emin olmak da isterim aslında ama çakışır mı? Deneyelim. Yani aslında çakışabilir fakat oraya düşmediği için çakışmamasını da bekliyorum. Çünkü E R R ikiye düşüyor. Ona düşmüyor. Bir deneyelim görelim. Ee, şöyle iki nokta eşittir diyorum. Get user fonksiyonuna da bir numaralı değeri yolluyorum. Bir dememin sebebi Sercan sonucunu alabilirim diye gönderiyorum. Ardından if ile diyorum ki E R R eşit değil e, nil ise, yani nil eşit değilse bir hata vardır burada. F M T nokta print ln ile diyelim ki kullanıcı hatası. Kullanıcı hatası ve ardından hatayı yazdıralım. Else durumunda e, F M T nokta print ln ile beraber kullanıcı bulundu diyelim. Kullanıcı bulundu ve bulunan kullanıcı user bire şöyle bastıralım adını. Burada nilimizde iki tane L koymuşuz. Onu hemen düzelttim. Ve bir çalıştırıp görmeye çalışalım. Go run main go dedim. Kullanıcı bulundu. Sercan değerini bize güzelce ne vermiş oldu. Şimdi gelelim yine bir de hatalı bir kullanım söz konusu yapalım. Böyle ilkini yine user tarafını kullanmayacağım için alt tire veriyorum. İstersek bir değişkenle verebiliriz, sorun değil. Ama kullanmayacağız ya, boşta kalmasın diye böyle yapıyorum. Ee, virgül diyorum. E R R diyorum yine tekrardan. Eşittir get user'ı bu sefer doksan dokuz göndereyim. Çünkü bir, iki, üç değeri var ama doksan dokuz yok. Olmadığı zaman yine E R R eşit değil nil ise, yani e, bir hata varsa o zaman gel e, F M T nokta print ln ile beraber kullanıcı hatası diyelim. Kullanıcı hatası, hatanın ne olduğunu da burada basalım. Clearladım. Tekrardan çalıştırdım. Kullanıcı hatası kullanıcı bulunamadı, I D doksan dokuz olarak değerini verdi. Yani biz burada doksan dokuz numaralı I D'nin bulunamadığını aynı şekilde almış olduk. Yani buradan biz şunu anlamalıyız. İki tane örnekte de benzerini yaptık ki çoğu hazır paketi kullanırken de böyle olacak arkadaşlar. Bizim kullandığımız fonksiyonlardan bir alacağımız cevap, yani şu tarafı düşünelim. Bir de error. Hatayı alacağımız iki tane değer alıyoruz. Eğer ki hata yoksa sürecimizi genelde bu şekilde if'lerle ilerleterek aşağıya doğru e, sürü, yani durumu ilerletmiş oluyoruz. Bu da bizim için Go'da hata yönetme şeklimiz diyebiliriz.